Sen niye ölmedin?
Şans işte.
Rahmetli Tayfun Türkili'nin 9 Canlı diye bir komedi, oyun, sahne oyunu vardı. Onu baz aldık. 3 senarist arkadaşımla birlikte senaryosunu oluşturduk. Bir yıl falan sürdü, üzerinde çalıştık.
Ne yapalım biliyor musun? Leyla'yı bekleyelim burada. Adem. Adem.
Leyla.
Ben böyle biraz garip atmosferli, seyirciyi sürekli olarak şaşırtan bir üslup için çok uygun buldum bu hikayeyi. Onun üzerine de görüntü yönetmenimiz ve Hayk Kirakosyan ve sanat yönetmenimiz Naz Erayda ile çalıştık.
Küçük bir ev kazası gelse başına. Sonra yalnız sen ve ben.
Adem abi hadi yine iyisin.
Ne yapıyorsunuz siz burada? Ben geliyordum hastaneye.
Leyla Hanım hayatta yaşıyor.
Bir tema, bir renk teması seçtik. Buna göre ışık, bir mekan bulduk aslında çok uygun, bizim renklerimizi taşıyan bir büyük konak, zengin bir konak bulduk. Ve oradan başladık, yürüdük. Tabii ki çok acıklı ve şiddet dolu bir hikayeyi şakaymış gibi anlatan, bundan da medet uman, yani bunun böyle anlatılmasının bir özel etkisi olacağını düşünen bir dramaturjiyle yola çıktık. Çünkü komedi insanları sadece güldüren bir şey değildir. Çok can yakan bir şeydir. Siz güldüğünüz için canınızın acısını biraz daha az hissedersiniz. Komedi böyle bir işe yarar. Yani çok acı bir lokmayı, çok acı bir ilacı böyle şekerlemeye sarılarak yutturmak için de komediye başvurulur. Hepsi daha önce çalıştığım oyunculardı. Ali Can'la da tabii. Ali Can ve Elçin'le daha önce çalışmadım. Haluk ve Demet olduktan sonra onlar ona projeyi onayladıklarından, senaryo okuyup mecburen katılmalarından sonra, çünkü bir başkasından gelse bu senaryo ben kafam çalışmazdı ile başladık. Daha sonra tabii ben nasıl bir şey çekmek istediğimi anlatınca herkes rahatladı. 4 Aralık'ta başlıyor ve dijital platformların sinemadan farkı o veya televizyondan farkı o. Her gün izleyebilirsiniz. Yani 2 yıl, 3 yıl, 4 yıl boyunca o film orada duracak. Siz de izleyebileceksiniz.